Daha önceki anlatılarda demineralize suyun, yani reverse osmoz diye jenerik bir tanımı olan su arıtma sistemlerinden elde edilen suyun aslında insan sağlığı ile ilgili büyük hasarları olduğunu, kullanılmaması gerektiğini. Peki bu cihazda demineralize suyla nasıl başarı elde ederiz sorusuna bir yanıt vermemiz gerekiyor. Bu aslında çok enteresan bir şeydir. Bir suyu demineralize ettikten sonra bunu kartuşlardan geçirerek bunu mineral zengini yapmak imkansızdır. Çünkü makro boyuttadır. Su taşıyıcı vasfıyla mikrobiyotamıza taşır ama doygunluğa ulaşmamıştır. Ulaşmadığı için de mikrobiyotamızdaki çok değerli minerallerle bağ kuracaktır o elektron fakiri ve doygunluğa ulaşmamış su. Dolayısıyla bize zarar verecektir. Ama burada daha önceki anlatılarda da vurguladığımız suyun polarize olması, iyonizasyon sonucunda içerisindeki minerallerin tam çözünmesi konusu çok önemli. Bu cihaz iyonizasyon esnasında burada gördüğümüz 4 çeşit kartuşu ekleyerek, ihtiyaçlarımıza göre iyi dizayn edilmiş kartuşları ekleyerek iyonizasyon esnasında mineral bağışladığı için doğada bulunacak en zengin formunda suyu oluşturabiliyor. Daha sonra da bu suyu istersek iyonize edebiliyoruz. İyonize ettiğimiz zaman da asitik unsurlardan da arındırmış oluyor.